Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün saç bakımı ile ilgili bir video hazırladım sizlere. Evde saç bakımı yaparak saç dökülmesini durduracak, dökülen saçlarımızın yeniden çıkmasını sağlayacak sarımsak yağı yapacağız arkadaşlar. Çok basit bir şekilde hazırlayacağız fakat çok güzel sonuçlar alacağız. Saç dökülmesini durduracak, dökülen saçları yeniden çıkaracak, saçlarımızı iki üç kat daha hızlı uzatacak, saçlarımızı parlatacak, saçlarımıza hacim verecek ve saçlarımızı gürleştirecek çok güzel bir yağ yapacağız arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden sarımsak yağını nasıl hazırlıyoruz hemen o aşamaya geçiyorum. Ben e, bu yağı bir aylık kullanım için hazırlıyorum ve az miktarda hazırlayacağım. Dilerseniz siz ölçüleri ikiye üçe katlayarak yağ daha fazla hazırlayabilirsiniz. Bitene kadar kullanabileceğiniz bir yağ bu arkadaşlar. üç diş kadar sarımsak kullanacağım. Avucumun içinde gördüğünüz kadar da, yani bir tatlı kaşığı kadar da karanfil kullanacağım. Sarımsakları soymakla e, yağ hazırlamaya başlıyorum. Benim kullandığım sarımsak taze sarımsak olduğu için çabucak soyuldu. E, ve küçük de bir kavanoza ihtiyacımız var bu arada. Soyduğum sarımsakları e, ez-, ezerek kullanacağım ve tahta kaşık kullanarak ezeceğim arkadaşlar. üç sarımsağı da ezip kavanozun içine koyacağım şimdi videoda gördüğünüz gibi. Metal kullanmadan bu yağı hazırlıyoruz. üç diş sarımsağı da eziyorum ve ezerek kavanozun içine bırakıyorum. Sarımsak saçlarımız için çok faydalı arkadaşlar ve bu hazırladığımız sarımsak yağı asla sarımsak kokmayacak. Ee, onun için de endişeniz olmasın. Bunun da kabukları kalmış. Kabuklarını soyduktan sonra son sarımsağımı da ezerek kavanozun içine bırakıyorum. İkinci malzememiz karanfil. E, karanfilleri de ezerek kullanacağız bugün arkadaşlar. E, dilerseniz bir kağıdın içine böyle e, bırakıp karanfilleri e, ezebilirsiniz. Ben size birkaç yöntem göstereceğim karanfilleri ezmek için. Birinci yöntem bu. Bir kağıdın içine bırakıyoruz karanfilleri ve üstüne de şöyle kavanozla vurarak karanfilleri eziyoruz. İyice toz haline getirmemize gerek yok. Ezebildiğimiz kadar ezmemiz yeterli olacaktır. Ben havanda e, ezerek kullandım videoda. Siz de havanda ezebilirsiniz veya bir kağıdın içinde parçalayabilirsiniz veya böyle bir doğrayıcının içinde de karanfilleri ezebilirsiniz arkadaşlar. Karanfilleri ezdikten sonra gördüğünüz kadar karanfil çıktı ve bu karanfilleri de sarımsakların üzerine ilave ediyorum. Ve son malzeme olarak ben zeytinyağı kullanacağım. Sızma zeytinyağı kullanırsanız çok daha güzel olur arkadaşlar. Fakat elinizde olan zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı ölçüsünü hazırladığımız malzemenin iki üç parmak üzerine çıkacak kadar kavanozun içine dolduruyoruz. Ben yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım arkadaşlar. Az miktarda hazırlıyorum çünkü.
Sarımsak yağını hazırlarken zeytinyağının yerine badem yağı kullanarak da, tatlı badem yağı kullanarak da bu saç bakım yağını hazırlayabiliriz arkadaşlar. Bir e, ufak cezvenin içine su bırakıyorum ve kavanozumu da suyun içine bırakıyorum. En küçük ocağın en düşük ayarında kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika kadar benmari yapıyorum arkadaşlar ve kavanozun kapağını kapalı olarak bırakıyorum benmari yaparken. Şöyle minik minik kaynaması gerekiyor gördüğünüz gibi. Sonra ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra kapağı açıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Sonra sıcak suyun içinden alıyorum. Soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Sıcak suyun içinde aldıktan sonra tekrar bir karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi sarımsak hala diri bir şekilde duruyor. Şimdi e, karıştırdıktan sonra da üzerine bir peçete kapatacağım. Ve e, peçete kapalı olarak da yağ soğuyana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Oda ısısına gelene kadar bekleyeceğim. Peçetemi kapattım. Oda ısısına geldikten sonra da yağımızı süzüyoruz. Bir süzgeç kullanacağım ve süzgecin içine de pamuk bırakacağım arkadaşlar. Süzmesi çok daha kolay oluyor çünkü karanfili ezdiğimiz için ufak ufak kırıntılar var. O yüzden pamuktan süzeceğim yağı. Bir çay bardağını e, süzgecin altına bırakıyorum. Şimdi yağı süzmeye başlıyorum. Ve pamuktan da çok güzel bir şekilde süzülüyor. Gördüğünüz gibi yağın içinde de hiçbir pürüz kalmıyor, pütür kalmıyor. En son olarak da kaşıkla yavaş yavaş bastırıyorum. Pamukta kalan yağın da aşağı inmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi son hali bu oluyor. Saklayacağım kavanozun içine boşaltacağım yağı. Burada e, isteğe bağlı malzemeler ekleyebiliriz arkadaşlar kullanacağımız saç bakım yağına. Ben e, çam terebentin yağı ekleyeceğim. E, saçımda sarımsak kokusunun kalmaması için yarım çay kaşığı kadar çam terebentin yağını da e, içine karıştırıyorum ve sonra karıştırıyorum tekrar yağda. E, çok da güzel kokuyor. Şu anda şu kokuyu duymanızı isterdim. Sarımsak kokusu asla yok. Fakat saçlarımıza çok faydalı bir yağ hazırladık arkadaşlar. Peki nasıl kullanacağız? En önemli kısmı bu. E, saç bakım yağını saçlarımıza kullanmadan önce saç köklerini uyarmamız gerekiyor. Saç köklerini uyarma işlemini de e, eğer evinizde dermaroller varsa dermarollerla yapabilirsiniz arkadaşlar.
Derma roller'la öncelikle saç köklerine iki üç dakika kadar nazik bir şekilde masaj yapıyoruz. Saç köklerini uyarıyoruz ve hazırladığımız yağın saç derisinden içeri girmesini sağlıyoruz ve bu şekilde yeni saçların çıkmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri düzenli yaptığımız zaman yeni saçlar çıkıyor. Yani saçların döküldüğü yerden dökülen saçlar yeniden çıkıyor. Derma roller'la uyardıktan sonra e, saç bakım yağını saç köklerine damla e, şeklinde de kullanabiliriz veya evinizde damlalık yoksa pamukla da uygulayabilirsiniz. Uyguladıktan sonra da yine parmaklarımızla masaj yapıyoruz saç köklerine. Eğer derma roller yoksa evinizde bu şekilde bir saç fırçasıyla yine saç köklerini uyararak e, pamukla veya damlalıkla saç köklerine, bu yağ sadece saç köklerine uyguluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde saç köklerine uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra yine parmaklarımızla masaj yapıyoruz ve saçlarımızı tarıyoruz. Gece boyu veya en az altı saat kadar saçlarımızda kalıyor. Derma roller'ı tüm kozmetik marketlerde bulabilirsiniz. Derma roller kişiye özeldir arkadaşlar. Sadece kendiniz kullanmanız gerekiyor ve saçınıza kullandığınız derma roller'ı yüzünüze kullanmamanız gerekiyor. Saç bakım yağını üç gün ara ile haftada iki kez saçlarımıza uygulayabiliyoruz. iki üç uygulama sonrasında da yeni yeni bebek saçlarımızın çıktığını gözlemliyoruz arkadaşlar. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.